Evet, değerli arkadaşlar, mikrofon biraz kalitesi düşük sanırım. Konuşurken bazı kelimeleri yutuyor. Yani o yüzden daha yavaş konuşayım. Öncelikle e, Uluslararası İlişkiler Bölümü ve Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü öğrencilerimize tekrar iyi akşamlar diliyorum. Final sonuçlarınızı ilan ettim. Ee, öncelikle bazı öğrencileri tebrik ederim. Böyle on beş, yirmi, yirmi beş alıp sonrasında e, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan beş alan öğrencilerimiz var. Peki bunu nasıl başardılar? İki şey yaptılar. Birincisi, mesleğinizin özü, tahmin yeteneği. Hangi sorular çıkabilir diye bir tahminde bulundular ve bunu düşündüler. Siz Uluslararası İlişkiler bölümünde okuyorsunuz ve mezun olacaksınız, diploma alacaksınız. Eğer ki herhangi birisinin, bir hocanın ya da e, ileride diplomat olursanız e, o kişinin bir sonraki hamlesini tahmin etmeniz, ne yapacağını, ne soracağını bilmeniz, e, en azından fikir yürütmeniz gerekli. Ve siz siyaset bilimi ve kamu yönetimi öğrencilerimiz, hocalarımızın, ben dahil, finalde nereden soru soracağını, acaba hangi sorular gelebilir şeklinde hiç düşündünüz mü? Ee, yani şöyle bir dakika düşünseniz yeterli. Hatta düşünmenize bile gerek yok. Bu kanalda final hazırlık bir beş on dakikalık kamera karşısında konuşuyorum ve ilan ediyorum. Yani zorla sizi kolunuzdan tutup şu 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 sorular çıkacak, şuradan çalış. Çalışmana da gerek yok. Cevabı da söylüyorum. Ve buna rağmen final notu on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş olan öğrencilerimize sesleniyorum. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Sizin elinize cevap kağıtlarını versem, soruyu da versem, al bunu yaz desem, bunu da mı yapamayacaksınız? Yani beni sinirlendirdiniz. En sevmediğim şey bir öğrenciye düşük not vermek. E kağıdın üstünde yok. Ben mi yazacağım? Bunu da yapmam. Peki bu kadar e, sert konuşmaktan sonra şimdi gelelim bütünlemede neler çıkacak, değil mi? Evet. Umarım bütünlemeye kalan öğrencilerimiz bu yayını izliyorlardır. Ee, daha öncesinde ara sınavdan ve finalden yüz alan öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Yine seksen beş, doksan, doksan beş alan hem ara sınavdan hem e, finalden quizlerini de yapan dört quiz, yani A A ile harf notunu kazanan öğrencilerimizi ayrıca tebrik ederim. Şimdi gelelim e, bütünlemeye girecek öğrencilere. Bakın tekrar ediyorum. Finalde on bir tane sorumuz vardı. altı sorudan dördünü yapacaktınız. beş sorudan üçünü yapacaktınız. Bununla ilgili iki tane video çekmiştim. Bütünleme sorularınız bu on bir tane sorunun içinden olacak. Başka bir yere bakmanıza gerek yok. Şimdi diyeceksiniz ki on bir tane soru uzun değil mi? Çok değil mi? altı tanesi zaten vizede sorduğum sorular. Vizede sorduğum soruyu finalde sormuşum. Finalde sorduğum soruyu da bütünlemede soracakmışım. Ve bunların da cevaplarını da ilan etmişim, açıklamışım yayın olarak. Buna rağmen bütünlemeden geçemezseniz artık ne diyebilirim ki? Silivri'ye kadar gidiyorsunuz. Bir vakit harcıyorsunuz. Gidip gelmek o yol inanın saatler alıyor. Yani üç dört saatten az sürmüyor. Hazırlığı, gidişi, dönüşü. O kadar da masraf yapıyorsunuz. Sadece gidiş dönüş sınava girmek için. En azından bütünlemeye gitmişseniz bütünlemeden geçin arkadaşlar. on bir tane elinizde soru var. Bu soruları ben hatırlamıyorum, unuttum diyorsanız yüz alan öğrencilere sorun. Ve orada bir kıymetli temsilcimiz var. O kıymetli temsilcimiz on bir soruyu da muhtemelen not almıştır ya da hatırlıyordur. Ya da hatırlayan birilerine sorar. Peki başarı oranı nasıl? Ee, elli kişilik sınıfta bir on kişi falan ortalamanın altında, şöyle yani e, bütünlemeye kaldı. Çok yüksek bir oran bu. ellide on.
İkinci ya da üçüncü defadan alttan alan öğrencilerimiz biraz böyle e, yazdıklarını hayretler içinde kaldım. Yani o soru ve cevap. Mesela fırsat maliyeti nedir? E, insaf. Hani e, vizede de sormuşum. Cevabı da açıklamışım. Fırsat maliyeti fırsatçılık değildir. Alternatif maliyettir. Diyelim ki kahve tercih ediyorum, içiyorum. <clears throat> Çay içmeyi tercih etmiyorum. Kahve içmenin alternatif maliyeti çay içmektir. İşte bunu söyleseniz tam puan aldı öğrenciler. Misal sorulardan biri buydu. En çok burada hata yapıldı. Fırsat maliyetini sanki fırsatçılık gibi yazan öğrencilerimize ayrıca selam ediyorum. Yok öyle bir şey. Başka hangi sorular varmış? Tüketici rantı. Yani sınıfta defalarca söyledim. Mesela bisküvi diyelim. Haydi. dokuz Türk lirasına aldığım bisküvi bir alana bir bedavayla iki tanesi dokuz liraya geldiği zaman bu bir tüketici rantı. Değil mi? Ne oldu? Her zaman almak için hazırladığım dokuz lira yerine iki tane aldım. Tanesi dört buçuk lira. Yani tüketicinin lehine bir indirim var. Ya da dokuz liralık ürünü yedi buçuk liraya indirmişler kampanyalar. Ya da işte e, money veriyor Migros. Bu arada Migros'ta biraz limoniyiz. Onu e, kötü şeyler söylemeyeyim ya da iyi şeyler söylemeyeyim. Neyse. Yine de e, o firmadan alışveriş yapmaya devam ediyorum. Diğer firmalardan da güzel kampanyalar var. Üç harfli olanlar, yani bir tek Migros söylemeyeyim. İşte Şok, BİM, A yüz bir farklı zamanlarda farklı güzel indirimli ürünler alabiliyorum. Peki tüketici rantını da aradan çıkardık değil mi? Bunlar vizede ve finalde sorduğum sorulardan. Diğerlerini de temsilcinizden öğrenebilirsiniz. Tabii ona böyle iyi davranın, kibar olun. Bir çay kahve ısmarlayın. O kadar çabalıyor, emek veriyor sizin için. Perşembe günü sizin bütünlemeniz olacak. Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii siz tekrar bakın. Güncellemeler olabilir. Bütünlemenin gün ve saatini kaçırmayın. Üç iş günümüz var. Pazartesi, salı ve çarşamba tam gün. Nereye çalışacaksınız? Ara sınavdan neden yüz alamadım video kaydını inceleyebilirsiniz. Oradan altı tane soru gelecek. Cevaplar da var.
Yıl sonu sınavından neden yüz alamadım yayınında da final soruların cevapları var. Tabii sayıları değiştirebilirim. Olduğu gibi de sormuyorum. Değil mi? Hangi bir de tablo oluşturuyoruz. Başa baş noktasıdır. Kâra geçiş noktası, onun problemler. Ee, esneklikler, değil mi? Bir tane test sorusu sordum. A, B, C'de bir tanesini işaretleyeceksiniz. Bunu yapmayan arkadaşlarınız var. Ya test sorusunun A, B, C, D bir tane harfini böyle çember içinde almayan öğrencilerimize ben ne söyleyeceğim? Yani test sorusu işte birini seçiyorsun on puan. Onu bile okumamış demektir bu. Evet, bir tane yine test sorusu soracağım arkadaşlar. Denemek için soruyorum. Yani birini seçmenin size bir zararı yok. Peki. Bu videoyu kısa tutacağım. Çünkü söyleyeceğim her şeyi söylemiş gibi oldum. Bunu sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Genelde öyle söylerler değil mi? Sizin iyiliğiniz için, sizin iyiliğiniz için söylüyoruz. Ama gerçekten öyle. Bütünlemede sakın kalmayın. Eğer vizeye girmiş, girmemiş bile olsan çok rahatlıkla işte seksen üç alabilirsin. Yani seksen üç yüzde kırk, yüzde altmış olan quiz'e girmişsen yetmiş yedi, işte yetmiş beş alsan da muhtemelen harf not olarak D D ile geçersin. Henüz hiçbir şey bitmiş değil arkadaşlar. üç iş günü yeter. Değil üç iş günü. on beş dakikada yüz alabilecek şekilde hazırlık yapabilirsiniz. Pekala. Bugünlük bu kadar. Sakın bütünlemeden kalmayın. Herkesin geçmesini istiyorum. İyi akşamlar.